Geldin mi?
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte. Oh, sonunda ya. Bir şey söyleyeceğim. Yıldızlar şapkaya dönüşmüş. Oo, beleş yem verdi adama bak.
Yeni sezon geldi ya.
Yeni sezon mu geldi?
Evet, 9. sezon bu şu an. Neredesin? Video çekiyor mu?
Evet. Abi ben gide gide beleş yemler bulmayı buluyorum ya.
Neredesin?
Kaçıncı?
Ben 16.
Benden büyük müsün? Çünkü öldüm. Şöyle bir bottle flip yapayım. Olmadı.
Video çekiyor şu an değil mi?
Tabii ki.
Hadi. Hadi hadi.
Tamam.
Zeynep git.
Şunları bir toplayalım. Bunlar neymiş? Oo. Benim şu an üstün kaliteli iksir. Boş ver. Heh. Şunları toplayan, bunlar da büyütüyormuş.
Sen yanıma gel.
Geleceğim de sıkıştım. Herkes beni kovalıyor.
Geliyorum dur. Sen Maldivler misin?
Ha?
Maldivler misin sen?
Nasıl?
Maldivler yazıyor.
Ben maviyim, mavi.
Maldives yazıyor işte. Niye mavisi? Değiştirsene, kostümün yok mu?
Bu arada değiştirmeyi unuttum.
Ya. Neyse. Yanına geliyorum dur. Geri zekalı adam çıksa geçeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben senden daha büyüğüm ha. Öldün.
Zeynep git.
Şu anda büyük bir olay oluyor.
Tamam eve git o zaman hadi.
Kasmana ben. Ya Zeynep açma. Git. Tuvaletini yap öyle gel. Değişik kız ya.
Neyse arkadaşlar, siz aldanmayın şu değişiğe. Yani değişik mi bilmiyorum ki. Öyle değişik değil, farklı bir değişiklik. Neredesin ya, gelsene.
Bir şey seçiyordum kostüm.
Ultimate Golf seçti ya.
Nereden biliyorsun?
Oha! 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 Öldüm ama.
Nereden biliyorsun abi benim onu seçtiğimi?
Gördüm çünkü. Hem de ne seçtiyse onu gözüküyor. Ben ornitorenk gözüküyorum değil mi?
Abi sen derslerde çok kopya çekiyorsun o zaman.
Ne alakası var ya? Allah'ım ya.
Var var, hem de marangozu var. Sensin o da. Usta marangoz. Kopya marangoz. Çok anlamlı bir kelime olmadı ama.
Olmadı. Hadi yanıma gel ya.
Ya adam yiyorum adam. Adam adam.
Şu an çok yakında Skyblock gelecek değil mi?
Skyblock mu? Nasıl olacak?
Sizin bilgisayara şey isteyeceğiz. Son oyuncu Minecraft. Ya ben son bir şey dediğim Minecraft son oyuncu oynuyorum ya.
Evet.
İşte orada bir Bed Wars var, Skyblock var, Skywars var, Build Battle var, Micro Battle var.
Ha, evet, evet.
Saklambaç var. Hepsi var yani. Senin bilgisayara yükleyelim mi?
Reklamına yeter ya.
Ama Bed Wars'ı kimse bulamıyor. Sen buluyorsun.
Abi.
Uf, bayağı büyüdüm ya.
Çok kasıyor ya. Bayağı büyüdüm ama çok kasıyor.
Benim kasmıyor.
Benimki de kaçıyor.
Kaç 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 kaç.
Masaka mı?
Sen yanıma geliyor musun?
Geliyorum da fazla kasıyor ya.
Evet.
Abi bak ben kaçıncıyım?
45.
Yok 40. Aa, şimdi 40.
45 işte.
Kesin 45'tir. 100. Bak öldüm ki.
Gördüm gördüm. Ya niye hiç görüşemedik?
Ben de bilmiyorum.
IQ'm düştü burada. Çık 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 çık.
Benim de.
This that's pretty. Yes, of course. Geliyorum yanına.
Adam nasıl yiyor canım çıktı.
Yanına geliyorum. Kardeşim geliyorum yanına.
Öf, reklamına yeter ya.
Of.
Şimdi
Kurdistan. Gelsene.
yeni kostüm alıyorum.
Ben
Kesin alırım.
Param var mı?
Ya şu çörek var ya hiç uygun değil.
Ben paramı biriktiriyorum. Benim şu an 5000 liram var.
5000 mi?
Hı, İstersen vereyim biraz.
Ver ver. 3000'ni ver.
<laughs> 500'ünü veririm, 500.
Bari 1000'ni ver ya. 500'ünü ver. Adamın 5000 lirası var.
Tamam sen gel.
Yeter.
Gelsene.
Yeter.
Ya yanıma gel, yem vereyim.
Ya dur bir geleceğim de şu adamlar bir bırakmıyor ki beni. Nerede de olsam adam ya, kocaman adam yanımda oluyor. Zeynep.
Of of of.
Nerede? Abi gel de.
Bayağı bir yedim ya.
Abi doymuşsundur artık, hayvan gibi yiyorsun ya. Heh, buradasın ben. Sen az önce beni yemeye mi çalıştın?
Yok, adamı yedim. Gel gel yanıma gel.
Uzaklaşalım sonra verirsin.
Yanıma gel.
Ya yi.
Adam yiyecek şimdi seni. Yanıma gel diyorum.
Ya abi sen beni yiyeceksin.
Ben niye yiyeyim seni?
Kaç kere yedin beni? Bu arada Zeynep de geldi benim yanıma.
Benden uzaklaşma diyorum. Yanıma gel, ben vereyim işte.
Zeynep merhaba de kameraya.
Merhaba.
Tamam, aslında böyle merhaba demez.
Tövbe tövbe. Çarpılmış.
Libi libi.
Of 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 can Poseidon'u yiyeceğim.
Ne diyorsun?
Poseidon.
Poseidon.
Can yanıma gelsene. Yem ver.
Geleceğim de.
Yem ver de şu adamı yiyeyim.
Dur adamla team yapacağım, şaşırtacağım. Team, team.
Hayır.
Dim diyorum ya, team.
Ulan.
Gel yanıma. Gel. Sana demiyorum. Zeynep. Zeynep şu anda sesin duyuluyor.
Of aha.
YouTube'a göndereceğim. Öldün. Ya verecek değil.
Dur değiştireyim. Benim sevdiğim bir karakter var, o da Barbar. Zeynep sussana.
Evet ya susar mısın Zeynep? Video çekiyoruz burada.
Zeynep sus ya. Sus sus.
Bir rahatlatıcı video çekelim.
Sen çabuk gel, çabuk çabuk. Hadi ya. Bir karşılaşalım.
Senin olsun.
Ah! Sesi ya sesi şeyi anlamışsınızdır.
Daraldın. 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 Daraldın.
Ne diyorsun ya?
Daraldın sen.
Sesi bir şey söyleyeceğim. Reklam çıktı, fark etmedim.
Hadi.
Şöyle koy.
Gel yem vereceğim. Ama sen de bana vereceksin.
Tamam da ben nasıl vereyim? Çok küçüğüm zaten.
İşte ben neden sana yem vereceğim sen de bana ver.
Tamam da ben nasıl çok küçükler.
Ya bir fark olmuyor ki sonra.
Ya olmasın.
Böyle
Boşuna yapmış oluyor sonra biz.
UFO, UFO gel UFO.
şey olmuyor ki zaten.
Heh.
Adam beni yemeye çalıştı, ben seni yiyeceğim şimdi. Aha.
Ver abi yemi, gaza getir beni hadi.
Nasıl yem vereyim? Adamı yemeye çalışıyorum.
Ver ben yiyeyim işte.
Yok ya. Tamam al hadi gel. Seni bayağı büyüteceğim ama vereceksin sen de bana, tamam mı?
Tamam. Sen onları ver. Öldüm ki nasıl vereceğim?
Tamam seni öldüremeyeceğim şimdi, bölüneceğim ya.
Abi ateşli ateşli.
Bölüneceğim işte.
Tam önündeki işte.
Tamam ama kasıyor.
Öpeyim bir tane.
Öpte.
Yanında.
Ulan o benim arkadaşım da, kimsin ya?
Ya buram acıyor Zeynep, yapma. Buram buram acıyor.
Ya! Volt.
Ya ne oldu?
Neyse arkadaşlar onu oynayalım istedim.
Ne yapıyor katır? Kafasını duvara vuruyor ya. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Sen seninle takım olurken sen geldin yedin. Sonra ben de seni yedim. Ama yanlışlıkla oldu. Şimdi yemeyeceğim. Gel yem vereyim. Benim kadar olmanı sağlayacağım.
Evet, spora gideceğim. Oh yeah.
Ama sen de bana vereceksin.
Çok bücürüm, spora gitmeliyim. Spor amcaya sorayım. <laughs>
Gel gel yanıma gel.
Bakkal amca.
Bakalım mı?
Niye para biriktirmiyorum ki? Ya ulan protein gel lan buraya.
Kesin bu Tim'indi. Timi bu.
Team team. Vurucu team. Of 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 yemlere bak, göm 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 göm. Göm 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 göm.
E kürek nerede? Nasıl gömeceğim?
Göm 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 göm.
Kürek nerede abi? Nasıl gömeceğim? Hadi gel. Kökünden göm. Hom beleş adam.
Aslan.
Pusula yiyor abi benim, pusula pusula. Zeynep ses çıkartma ki.
Allah. Sen bak bak.
Ne?
Bak bak burayı basılı tutunca
Çok güzel, çok rahatlatıcı gerçekten.
hepsini yiyeceğim şimdi. Ha. Gel.
Geleceğim de gelemiyorum ki. Adam önüne geleni yiyor ya. Ne oluyor?
Ya.
Çok kasıyor ya. Öleceğim ya. Öldün mü?
Yo.
Küçük müsün?
Yani 30 çağın ya. Bence yeter bu kadar.
Video mu?
Evet.
Yani biz bence bayağı bir uzun süre şey çekmeyelim Agar.io.
Bence çok kasıyor.
Yani bir ay falan çekmeyelim.
Başka bir şeyi çekelim değil mi?
Tamam çık. Hadi videoyu durdur. Durdur diyorum. Bitir yani. Hadi.
Oo!
Hadi sen salak çocuk.
Kulağım patladı.
Hadi ya.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.